Gelin dizisinin yeni bölümünde yaşanacak tüm detayları bu videoda anlatacağız. İzleyiciler Cihan ile Hançer'i bir arada görmek istedikçe Melih'in Hançer ile yakınlaşması iyice sinirleri bozan etkenlerden biri olmuş duruma geliyor. Hançer ile Cihan'ın bir araya gelmesi imkansızlaştıkça Sinem Melih ile Hançer'in peşinden gitmeye daha çok devam ediyor. Bu noktadaki tek korkumuz Beyza'nın Sinem'in bir işler çevirdiğini fark edip ona engel olmaya çalışmasıdır. Korkarız ki Beyza Sinem'i de ortadan kaldırmaya çalışacak. Ancak bu sefer Cihan'ın gözü Beyza'nın üstünde olduğu için bu oyun Beyza'nın son oyunu olabilir. Şunu söylemeliyiz ki bebek yalanın da ortaya çıkmasına çok az kaldı. Bu yalan Beyza'yı kendi çöplüğünde derin bir kuyuya iterken Hançer'i tekrardan Cihan'ın yanında baş tacı yapmaya yetecek etkenlerden biri olacaktır. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayınız.